Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir projeye başlayacağım. Ee, bu proje benim Pinterest'te gördüğüm, gerçekten çok beğendiğim, çok mantıklı gelen bir e, örgü modeliydi. Bunu yapıp sizlerle paylaşmak istiyorum. YouTube'da ilk yapan da ben olacağım büyük bir ihtimalle ki öyle, öyle gördüm. YouTube'da yok yapılışı. Bunu ilk ben yapıyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Sizler de benimle birlikte örmek isterseniz hadi buyurun kanalıma. Bakın tam elli beş tane ilmek atıyorum şişime. elli beş tane ilmek atıyorum. Kolunuzun kalınlığına göre ilmek fazlalaştırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. elli beş ilmeğimi bir ters bir düz olarak örüyorum. Bakın bir ters bir düz olarak örüyorum. Lastik örüyorum, yani kol manşeti yapıyorum. Bu kol manşetinin üstüne de, kol manşetini bu arada tam on üç santim yüksekliğinde örüyoruz. on üç santim yüksekliğinde örüyoruz. Daha sonra üzerine model koymak istiyorsanız model, yok modelsiz olsun düz işleyeyim diyorsanız düz bir şekilde. Tamamen size kalmış bir şey. Bakın bir ters bir düz lastiğimi ördüm. Örgümün düz yüzündeyim. Ben şu anda sizlerle o kadar söylediğim şekilde yapmıyorum. Size ölçülerini veriyorum. Bakın bir ters bir düz lastiğimizi yaptık. Üzerine model istiyorsanız model, düz istiyorsanız düz bir şekilde. Ben e, küçük bir model koyacağım yine. Şu, bu ön, ön yüzdeyim şu anda. Ön yüzden hepsini düz bir şekilde örüyorum. Arka yüze gidiyorum. Bakın var olan bütün ilmeklerimi düz bir şekilde ördüm. Ön sıraya tekrar geldiğimde modelimi oluşturacağım ve arttırmaya başlayacağım. Aslında şaldan hırka yapıyoruz bu biz burada. Eminim sizler de görmüşsünüzdür. Kapak fotoğrafına koyduğumda çok daha iyi anlayacaksınız. Bakın hepsini düz bir şekilde ördüm. Arkadan da ters öreceğim. Ön yüzde hem arttırmaya başlayacağım hem model oluşturacağım. Bu arada istediğiniz modeli koyabilirsiniz demiştim zaten.
Birçok örgü modelini kanalımda anlattım zaten. Bakın bütün ilmeklerimi düz bir şekilde ördüm. Ön yüzden, arka yüzden de ters öreceğim. Ön yüzde hem model oluşturacağım hem de arttırmalarıma başlayacağım. Arttırmaları nasıl yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Kenar patının daha düzgün durması için ben farklı bir yöntemle arttırmalarımı yapıyorum. Onu size göstereceğim. Bakın arka yüzünde de tamamını ters bir şekilde örüyorum. Bu arada yolculuk yapacağım. Ee, şehir dışına çıkıyorum. Ee, sizler için en çabuk şekilde yine sizleri e, örgüsüz, bensiz bırakmamak için videolarımı hazırlıyorum. Benimle birlikte örgü yapan birçok insan var. Bunu da biliyorum. O yüzden sizleri e, boşta bırakmak istemiyorum. Bu soğuk kış gününde evlerinizde oturduğunuz yerden örgülerinizi rahatlıkla yapabilin istiyorum. Bakın bütün ilmeklerimi ters ördüm. Arka yüzünde. Şimdi ön yüze geçtik. Ön yüzde arttırmalarımı nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Çünkü burada artışlarımız başlayacak. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğime geldim. Bakın bir düzünden çıkarttım. Bir de çapraz girdim. Bir ilmeğin içinden iki ilmek çıkarttım. Bakın arttırma yapmış oldum. Bunu sonda tekrar göstereceğim sizlere. Ha, bu arada ufak bir model de oluşturayım sizler için. Kaç oldu? iki, dört, altı, sekiz.
Bakın geldim. Şişimin üzerine ipimi doladım. Ben ajurlu bir çalışma yapacağım. Yani bu ajurlu çalışmayı yapınca aslında kenarlardan arttırmaya gerek yok. Ya da farklı bir model yapayım ya. Geldim. Bakın bir, iki, üç tane ilmek. Bakın üç tane ilmeğime geldim. Kaz ayağı örgü modelini koymak istiyorum. Bunu daha önce de kanalımda göstermiştim. Bakın üç ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Daha sonra şişime doladım. üç ilmeğin içine tekrar batıyorum ve bir ilmek daha çıkartıyorum. üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarttım yani. Çok sıkı örüyorum ya. Bu da beni çok zorluyor. Sondan yine artışımızı yapacağız. Artışı nasıl yaptığımı tekrar göstereceğim sizlere. Bu artışı bir sonda bir başta yapacağız. Ne kadar yapacağız? Ee, örgümüzü e, ölçtüğümüz zaman e, tam böyle şuradan söyleyeyim sizlere. Bakın buradan ölçtüğümüz zaman tam altmış santim olana kadar artışımıza devam edeceğiz. Ha, pardon. Sondan bir önceki ilmeğime geldim yine. Bakın çaprazından bir ilmek çıkartıyorum. Sonra düzünden bir ilmek daha çıkartıyorum. Bakın artmış oldu. Bir ilmekten iki ilmek çıkarttım. Daha sonra sonuncu ilmeğimi de örüyorum. Evet. Örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi yine ters örüyoruz. Kolay bir model koymak istedim. O modeli şimdi ön sırada fazlalaştıracağız. Bakın aldım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Bu bakın arttırmıştık. Bir ilmekten iki ilmek çıkartmıştık biliyorsunuz. Hepsini tek tek ters örüyoruz.
Bu arada ben angora iple e, iki kat yaptım ipi. E, bu ipi üç buçuk numara şişle örüyorum. Sizler de isterseniz e, normal kalınlıkta iplerinizi alıp o şekilde de örebilirsiniz. E, ben Akdeniz bölgesinde yaşıyorum. Burası çok soğuk bir e, memleket olmadığı için e, bu şekilde benim için yeterli oluyor. Sizler daha soğuk bir yerde yaşıyorsanız daha kalın ipler kullanabilirsiniz. Daha kalın ipler, daha kalın şişlerle bu örgüyü çok rahat yapabilirsiniz. Bakın var olan bütün ilmeklerimi ters örüp tekrar ön yüze geldim. Arttırmayı bir kez daha göstermek istiyorum size. Oo. Bunu her sırada yapacağız çünkü. Söylediğim gibi altmış santim ölçmemiz gerekiyor. altmış santim olana kadar bu arttırmalara devam edeceğiz. altmış santim olduktan sonra düz öreceğiz. Ne kadar? Ee, yaklaşık bir buçuk metre kadar. Yani bir şal uzunluğunda düşünün. Bu da tamamen sizlerin bedenine kalmış bir durum tabii ki de. Bakın tekrar ön yüze geldim. Artışı tekrar göstermek istiyorum sizlere. Modelimi de göstereyim. Benle aynı modeli yapmak isteyenler için. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğime bakın çaprazdan girdim. Bir ilmek çıkarttım. Düzünden, ilmeğimin düzünden giriyorum. Ah! Üf, bu kadar sıkı örmek nedir ya? Bakın çaprazından girdim. Bir ilmek çıkarttım. Düzünden gir. Düzünden girdim. Bir ilmek daha çıkarttım. Bakın artış yaptım. Daha sonra İki ilmek daha örelim. Bir model daha koyalım. Hem sağa hem sola. İpim dolaşmış böyle. Nasıl açacaksam. Bakın modelimi nasıl oluşturdum. üç tane ilmeği. Bakın üçüne birlikte girdim. Bir ilmek çıkarttım. Tığıma, şişime doladım. Tekrar üç ilmeğin içine battım. Bir ilmek daha çıkarttım. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkartmış oldum. Az önce model yaptığımız yeri düz bir şekilde öreceğim. Oraya model koymayacağım. Üst üste gelsin istemiyorum çünkü. Bakın üç tane ilmeğime geldim. Bir çıkarttım. Şişime doladım. üç ilmeğe tekrar battım. Bir tane daha çıkarttım. Kalan ilmeklerimi de düz bir şekilde örüyorum. Evet arkadaşlar, ilmek artışım ve modelimin oluşumunu bu şekilde yaptım. Sizlere ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Beni izlerken videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.